Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bu hafta 15-21 Nisan arasını hep beraber şöyle bir gözden geçireceğiz yine ve gerçekten zaten hareketli günlerden geçtiğimizi zaten söyleyebilirim. Güneş tutulmasının ardından hala etkilerini hissediyoruz ve Merkür hala retro 26'sına kadar ve 24 Nisan'a doğru ilerlerken de Akrep Burcu'nda meydana gelecek bir dolunayımızın yaklaştığını da unutmamak gerekiyor. Bu hafta özellikle 21 Nisan'da Jüpiter ve Uranüs'ün tabii ki kavuşumuyla, ki bununla ilgili bir video yaptım zaten, önümüzdeki yılları şekillendirecek büyük etkileri konuşacağız. Bu kavuşumun derin etkilerini anlamak için tabii ki daha önceden yaptığım, paylaştığım videoya göz atmanızı size tavsiye ederim. Bu hafta astroloji gündeminde öne çıkan başka güzellikse 17 Nisan'da Venüs'le Kuzey Ay düğümünün kavuşumu var. Şimdi bu etkileşim hem kariyer yollarımızda, hayatımızda, misyonumuzda bize destek olabilecek özellikle, özellikle kadersel bağlantıları, belki de böyle tesadüfi karşılaşmaları müjdeliyor olacak ki 19 Nisan'da ise Merkür ve Venüs'ün kavuşumu bize maddi değerlere ve zevklere olan odaklanmamızı daha da bir arttıracak. Bu dönemde kalıcılık ve sahiplenme arzumuz çok daha belirginleşecek. Ayrıca Güneş tabii 19'unda Boğa burcuna geçişiyle buradan birlikte tüm Boğa burçlarının mutlu yıllar dilemek istiyorum hepsine. Bu geçiş haftaya güçlü ve verimli bir enerji katıyor arkadaşlar. Eğer bu gezegen hareketlerini gerçekten doğru yönetebilir ve etkilerini iyi kullanabilirsek bu hafta içerisinde kendimiz için çok güzel ve verimli bir yol haritası da çizebiliriz. Şimdi bu haftanın her bir detayını daha yakından bakalım, bu muazzam enerjilerden nasıl faydalanabileceğimizi beraberce keşfedelim. Önümüzde gerçekten heyecan verici bir hafta var. Sevgili Başaklar, 15-21 Nisan haftasını konuşuyoruz bu hafta. Şimdi bu haftanın en önemli etkisi bana göre tabii ki Jüpiter ve Uranüs'ün kavuşumu. Bu hafta ani, beklenmedik, şaşırtıcı sizler için fırsatlarla dolu bir dönem başlıyor artık. Bu etkiler yurt dışı temaları olabilir, eğitim fırsatları, taşınma, ticari konular gibi alanlarda kendini gösterecek tabii ki. Hukuksal meselelerde beklenmedik olumlu sonuçlar da aynı zamanda alabilirsiniz sevgili Başaklar. Pazarlama, yayıncılık, akademik başarılarınız zaten ön plana çıkacak. Bunların takdir edileceği, kazanacağınız ödüllerle ödüllendirileceğiniz bir süreç başlıyor sizin için. Bu dönem sadece anlık fırsatlarla sınırlı kalmayacak. Zaten bu süreç çok uzun bir süreç. Yeni bir döngü başlıyor. Aynı zamanda uzun vadede yaklaşık böyle 7-8 yıl boyunca çok daha etkilerini yaşayacaksınız. 2031'e kadar sürecek. Bununla ilgili zaten bir video yaptım. Eğer seyretmediyseniz lütfen onu seyredin. Yurt dışı seyahatleri, ani planlar yapılabilir. Farklı kültürleri keşfetme şansı bulacağınız bir süreç başlıyor sizin için. Daha iyimser ve daha motive hale geleceğiniz bir süreç sevgili Başaklar. 19 Nisan'da da Güneş Boğa burcuna geçecek. Şimdi özellikle bu da sizin hukuksal davalarınızda ve akademik kariyerinizde çok önemli, çok olumlu gelişmeler bekleyebilirsiniz bu konuyla ilgili. Yurt dışı eğitim veya taşınma gibi konularda önemli adımlar atacaksınız sevgili Başaklar. Ticari ve yayıncılık faaliyetlerinizde çok genişleme fırsatları bulabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz bir defa. Bu dönemde kişisel gelişiminizi teşvik edecek, maddi ve manevi anlamda büyümenize özellikle olanak tanıyacak fırsatlarla da çok net karşılaşabilirsiniz. Yeni insanlarla tanışmak, çevrenizi ve ufkunuzu özellikle genişletmek bu sürecin en önemli parçaları olacak tabii ki. Şimdi Güneş'in Boğa burcundaki yolculuğu yine size hukuksal ve akademik konularda güvenilir elbette sonuçlar almanızı zaten sağlayacak ve destekleyecek. Eğitim konularında bildik yerlerde devam etmeyi lütfen tercih edin zaten. Çünkü Güneş'in Boğa burcundaki seyahati daha güven odaklı olur. Biraz sabittir boğalar biliyorsunuz. Daha riskten kaçınan bir yaklaşıma sizi zaten teşvik ediyor olacak. Burada biraz sağlam ve temkinli adımlar atın. Bu hafta ayrıca böyle geçmişle ilgili konularda birazcık böyle gündeme gelebilir. Bu konular özellikle ikili ilişkilerinizle ilgili veya finansal anlaşmalar yaşadığınız kişilerle ilgili olabilir. Bunları tekrar değerlendirme yapmanız gerekebilir. Eşinizden veya evliyseniz eşinizden veya iş ortağınızdan bu konularla ilgili de zaten beklenmedik destekler alacaksınız. Şimdi hafta sonu Güneş ve Plüton arasında bir kare açı var yalnız. Bu da iş ve özel hayatınızda birazcık belki sürtüşmeler yaratabilir. Kariyer ve evlilik arasında zaten denge kurma ihtiyacını hissedeceksiniz ki 24 Nisan'da bir akrep dolunay yaşayacağız. Özellikle bu konuda zaten bunu isteyecek bu dolunay. İş yerinde kontrol ve güç mücadeleleri de yaşayabilirsiniz. Sağlık ve günlük rutinlerinizde birazcık belki zorluklar yaşayabilirsiniz, yetişemeyebilirsiniz. Stresle böyle başa çıkmak için ekstra çaba sarf etmeniz gereken bir hafta olacak sizin için. Genel olarak aslında bu hafta Başaklar için sürprizlerle dolu ve dönüşüm potansiyeli de çok yüksek bir hafta başlıyor. Bir hafta başlıyor ama bir dönem başlıyor diyeyim. Bu fırsatları en iyi şekilde değerlendirmek için lütfen açık fikirli ve esnek olun. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.